Bizim mahallede bir Ayşe teyze var. Normalde bildiğin klasik falcı. Elinde fincan, üzerinde leopar desenli şal, ağzında da üç vakte kadar parolası, yani bildiğin klasik falcı. Ama bir gün her şey değişti. Çünkü Ayşe teyzenin baktığı fallarda sürekli aynı şey çıkmaya başladı. Yeşil ok, kırmızı mum, düşen direnç, yükselen trend, yani bildiğimiz borsa grafiği. Ayşe teyze son baktığı falda şu tepkiyi vermiş hatta. Ay kızım bu ne? Biri yükseliyor, biri düşüyor. Taksim meydanı gibi bu fincanın içi. Ama sonra bir genç geldi. Görseniz tam yatırımcı tipli. Kapşonlu bir sweatshirt, elinde Red Bull, çenede sakal, gözlerde uykusuzluk. Bu çocuğun falı bitti. Ayşe teyze dedi ki, senin hayatında bir Ethereum var ama baş aşağı durmuş. Genç yere diz çöktü ve dedi ki, Ayşe teyze sen TradingView misin? Ayşe teyzeye genç bir isim taktı. Faldax. Yani fal ile dolar arasındaki X faktör. Ayşe teyze artık her sabah kahve içip fincana bakıyor. Bugün telve sağdaysa dolar artar, telve soldaysa dolar düşer. İşin garip tarafı bu tutuyor. Mahalledeki esnaflar artık her sabah Ayşe teyzeye uğramadan döviz bozdurmuyorlar. İş o dereceye geldi. Kasap bile Ayşe teyzenin yanına gidip bugün et fiyatını arttırayım mı diye soruyor. İşin tuhaf tarafı Ayşe teyze de telve kıpırdamamış, sabit kal, istikrar günü diyor. Ama bir yerde olaylar çığırından çıkmaya başladı. Bir gün Ayşe teyze telvede ayı kafası gördü. Ve herkese dedi ki bugün borsa çöker, evladım çabuk P T T pulu alın. Millet borsayı bırakıp her şeyini satıp P T T'ye yatırım yaptı. Mahalle postanesi mahalleliye pul yetiştiremedi. Bir amca Osmanlı temalı pul koleksiyonuyla emekliliğini kurtardı. Tabi haber yayıldı. Bir gün mahalleye son model bir Mercedes durdu. İçinden takım elbiseli bir adam indi. Ve direkt Ayşe teyzenin yanına giderek, teyze seninle iş yapalım. Benim coin'im var. Adı Yallah Coin. Ayşe teyze tek eliyle masaya vurdu. Ben telvesiz işe bakmam evladım. Fincan yalan söylemez. Sonra tabii Ayşe teyze düşündü. Ya dedi kendi coin'imi çıkarayım da adı Ayşe teyze coin olsun. Ve o gün geldi. Ayşe teyze coin halka arz edildi. İlk yatırımcısı komşusu Neriman oldu. Bileziğini sattı. İkinci yatırımcısı mahalle muhtarı oldu. Tüm seçim bütçesini gömdü.
Ama sorun şuydu. Teyze coin sadece çeyrek altınla alınabiliyordu. Çünkü Ayşe teyze dijital para tamam da insanın eline bir şey geçmeli kafasında birisiydi. Ayşe teyze coin bir gün tavan yaptı. Ama o sabah Ayşe teyzenin o hep fal baktığı fincan takımı kırıldı. Ve herkes anladı ki ekonomi telveyle başladı, telveyle bitti. Ayşe teyze şu an inzivada. Mersin'de bir yazlıkta yaşıyor ve sadece özel yatırımcılara fal bakıyor. Ve hala şunu söylüyor. Ben ekonomiyi bilmem evladım ama kahve asla yalan söylemez. Tabii klasik olarak hikayeme inanmayanlara, bana yalancı diye iftira atanlara kanıt bölümünü gösterme vaktimiz geldi. Şu elimde tuttuğum fincan Ayşe teyzenin o meşhur fallarına baktığı ve kırılan fincan takımını çöpe attıklarında kendi ellerimle toplayıp bir araya getirdiğim fincan. Bunu güzel dezenfekte ettim. Her gün bunda kahve yapıyorum ve fala bakıyorum ama hala zengin olamadım.
Teyze Ayşe. Teyze Ayşe telveyle kahveyi okur. Fincanda dolar, euro, grafik dokur. Altın mı düşer, borsa mı çöker? Bir kahveyle hepsini çözer, yok şeker. Teyze Ayşe diyor sabırla bekle, zenginlik gelir düşersin tekle. Fincan tabakta çizgiler net, ekonomi dersi fincandan set. Çizgiler yukarı, grafik parlak, telvede saklı yatırım kaynak. Hisseler dalgalı, kahve köpük. Teyzede risk var ama dere dönüp. Telvenin sırrı bilmece gibi, ekonomi derin dalga dalga dibi. Fincan yuvarlak dünya gibi döner. Teyze Ayşe bilir para hep döner. Teyze Ayşe diyor sabırla bekle, zenginlik gelir düşersin tekle. Fincan tabakta çizgiler net, ekonomi dersi fincandan set. Teyze Ayşe diyor sabırla bekle, zenginlik gelir düşersin tekle. Fincan tabakta çizgiler net, ekonomi dersi fincandan set. Kredi faizi otel ve de saklı, borsa mı düşer yoksa hep haklı. Ayşe teyze bilir doların yolu, telveyle çözer bırakır zoru. Kredi faizi otel ve de saklı, borsa mı düşer yoksa hep haklı. Ayşe teyze bilir doların yolu, telveyle çözer bırakır zoru.